Kültür sanat camiamız üzgün, edebiyat severler üzgün, usta bir kalemimizi dün akşam yitirdik. Tam bu saatlerde bütün edebiyat severler derin bir acıya boğuldu. Edebiyat severlerin boynu bükük fakat Yeşilçam'ın da boynu bükük bir taraftan. Eski İstanbul'un, Beyoğlu'nun, İstanbul inceliklerinin, Bodrum boheminin, sandallarının, sofralarının, bir kültürün aslında bir geleneğin boynu bükük. Selim İleri dün bu saatlerde hayata gözlerini yumdu. Yarın defin töreni gerçekleşecek ve biz bu vesileyle bu akşam gece gündüzde çok değerli bir misafirle, onun elli yıllık dostuyla beraber olacağız. Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Bülent Kahraman, kültür sanat eleştirmeni ve küratör ama Selim İleri'nin elli yıllık dostu şapkasıyla aynı zamanda bugün aramızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Başımız sağ olsun, çok
Hepimizin başı sağ olsun.
Bu elli yıllık dostluk şöyle teybi geri sardığınızda tabii yetmişli yıllara tekabül ediyor.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş, o zaman Atilla İlhan Ankara'da Bilgi Yayın Evi'nin editörüydü. Onun yanına gidip gelirdik. Selim İleri o tarihlerde bir gazetede küçük bir köşe yazardı. İnce uzun bir sütun halinde. Her gece Bodrum romanını yazıyordu ama ondan önce edebiyat dünyasına kendisini kabul ettirmişti. Bilhassa Dostlukların Son Günü ve Pastırma Yazı öykü kitaplarıyla. O köşesinde bir roman yazdığını, tamamladığını, tamamlamak üzere olduğunu, otobüse bindiğini, Ankara'ya getirdiğini söylemişti. Ben de o tarihlerde sık sık Atilla abiyi ziyarete giderdim. Muhtemelen o yazıların günlerine o ziyareti de herhalde denk, denk getirmiş olmalıyım ki Selim'i de göreyim diye, tanışmıyoruz tabii o zaman. Gittim, masanın ortasında bir dosya var, getirdi mi dedim. İşte dosya bu dedi. Selim İleri o sırada bir görüşmedeydi. Geldi, tanıştık. Kısa bir süre sonra ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da e, Politika Gazetesi yayınlanıyordu. Orada yazıyordu. E, benim de orada e, kitap eleştirileri yazmamı istedi. E, ve işte e, elli yılı e, bu şekilde e, bulduk. Edebiyat bilinci hiç şüphesiz ki çok yüksek birisiydi. Bugün bunu düşündüm, bir yazı e, yazdım. Edebiyata girdiği tarihlerde ve Her Gece Bodrum'u yazarken e, kullandığı üslup, bakış açısı, roman kurgusu, roman tekniği Türkiye'de o tarihlerde yaygın bir e, yapıya dayanmıyordu. E, birkaç modernist yazardan çok etkilenmişti o tarihlerde. Özellikle Virginia Woolf onun için çok önemliydi.
Bilinç akışı tekniği çok önemliydi. Bunlar dediğim gibi o tarihte Türkiye'deki yazın dünyasına epey uzak yaklaşımlardı ve daima o tarihten başlayarak romancılığını büyük bir üslupçu olarak sürdürdü. Üslupçuluğu çok ileri bir noktaya erişti. En son öykü kitapları yayınlandığı zaman Yağmur e, Akşamları küçük bir şey yazdım. Dedim ki dünyanın herhangi bir yerinde bu, bu, bu düzeyde yayınlanan bir öykü kitabı bir toplumsal olay e, olmalıdır. O kadar e, kendi tabiriyle söyleyeyim bir kuyum gibi, mücevher karşılığı o kuyum diyordu, kuyum gibi işlenmiş e, e, metinlerdi ve bunu daima muhafaza etti. Üç temel dönemi oldu Selim'in romancılıkta. Bir bu Bodrum üçlemesi dönemi, o onu bir gölge gibi takip etti. Siz de açılışta söylediniz. Hala Selim Bodrum'la anılır.
Değil mi?
O kitabın bu arada belirtelim, çok herhalde e, duysaydı çok hoşuna gidecekti. Bunu çünkü kendisi sürekli olarak yazdı. E, e, ilk adı bu değildi.
Öyle mi?
E, evet, onun ilk adı Bu Gece ve Her Geceydi. Attila İlhan romanı okuduktan sonra o hepimize öyle seslenirdi. Çocuğum bunun adını Her Gece Bodrum yap dedi ve o ad bir darb-ı mesel haline geldi ve erişti.
Öyle mi?
Sonra seksenlerde bir dizi roman yazdı. O romanları itiraf edeyim ben o tarihlerde eleştirdim. Konjonktürel sebeplerden ötürü. Ama bugün geriye dönüp baktığım zaman Selim İleri Türkiye'deki burjuvaziyi o romanlarında ancak Flaubert'de, Fransız yazar Flaubert'de görülen bir sertlikle, ironiyle, e, groteskle e, eleştirdi. Ondan sonraki dönemi doksan ile iki bin arasında yayılan dönemdir. Bunu e, geçmiş bir daha geri gelmeyecek zamanlar adı altında beş ciltte topladı. Beş ciltlik bir roman serisidir bu. Bu biraz postmodern özellikler taşır. Yani daha önce yaşanmış bir hayatın veya daha önce yazılmış bir kitabın yeniden yorumlanmasına dayalı kitaplardır bu ve gözden kaçırılan yanı şudur. Bu kitaplar bin dokuz yüz sekizden iki binlere kadar olan bir tarihi, yani Türkiye toplumunun toplumsal yapısını, yaşantısını şiddetle eleştirir. O kitaplar romantik, nostaljik kitaplar olarak görüldü, algılandı, değerlendirildi ama işin bu yönü gözden kaçırıldı. Bizde bin dokuz yüz sekiz iki bin arasını veya bin dokuz yüz seksen arasını doksan arasını eleştiren büyük romancılar çıktı. Ee, Kemal Tahir bunlardan biri, Attila İlhan bunlardan biri, Peyami Safa bunlardan biri, Oğuz Atay bunlardan biri. Fakat Selim'in bu o, üslubuyla, bu bakış açısıyla ve verili olan bir takım kavramları, yaşantıları ve yapıtları yeniden üretmesiyle bu tarihin eleştirilmesi hemen hemen hiç görülmedi. Bir parantez, ondan sonraki kitapları e, ile daha e, esoterik, daha içe dönük metinlere yöneldi. Şimdi ben geriye baktığım zaman şunu görüyorum. Bir kere Selim İleri bütün bu kitaplarında Türkiye'de çok az romancıda veya edebiyatçıda görülen bir ahlakçılığı savundu. Kemal Tahir'in Kurt Kanunu romanını herkes politik sebeplerle ele alır. İzmir suikastı ile ilgili bir romandır. Onun sonunda e, idama mahkum edilenlerden biri arkadaşına gelir. Arkadaşı evde oturur, kapıyı ablasına, kız kardeşine açtırır, evde yok der. Sonra buna dayanamaz ve kendisini arayan arkadaş diye sokaklara çıkar. Selim İleri bu pasajı, bu bölümü ve bu sahneyi neredeyse hayatının şiarı edindi. Yani bir ahlakçılık meselesi. Fakat buraya gelmek için Selim İleri'nin özellikle üzerine bastığı kavram kötülük kavramıdır. Selim'in hayatı boyunca üstünde durduğu iki kavramdan biri kötülükse, diğeri onun en kristalize olmuş formu faşizmdir. Selim bu iki kavramla boğuştu durdu ve kötülük sadece kötülüğün anlatılması değil, öyle bir şey zaten romanlarında bulmak çok zor. Onu sezdirerek, demin söylediğim gibi bir ahlak, bir etik platformu yaratmaya çalıştı. Bize ondan kalan en önemli mirasın romancı olarak bu olduğu kanısındayım.
Değerli hocam, ne kadar güzel tarif ettiniz. Hakikaten onun duyarlılığı, onun geçmiş zamanın izinde o hiç bıkmadığı arkeologluğu diyelim deyim yerindeyse ve tabii ki sezgileri ve elli yılı aşan bir serüven.
Evet, evet.
Şimdi siz o elli yıllık dostluğunuzun da başına işaret ettiniz az önce. Dilerseniz sizin geçtiğimiz yıllarda tam da burada bildiğiniz gibi değil programıyla ağırladığınız elli yıllık dostunuz acaba bu serüvenin başlangıcını nasıl dile getirmiş ona bakalım isterseniz.
iki bin on yedide. Bakalım.
Yazar olma isteğim ortaokuldayken e, baş gösterdi. Hatta hiç unutmadığım bir şey, Tennessee Williams'ın e, Sırça Kümes oyunu radyofonize edilmişti.
Evet.
Hüzün dolu bir piyestir. E, o zaman ben de bir şey, evet müthiştir.
Müthiş.
Ben de bir şeyler yazacağım, insan acılarını yazacağım falan gibi ama o son seneler geçti. Ama lise çağında, e, üniversitenin ilk yıllarında, üniversiteyi bırakmak pahasına da olsa yazar olacağım diye bir karara vardım. Tabii burada çok aziz büyüğümüz, ikimizin de çok sevdiği Attila İlhan'ın çok büyük payı oldu.
Tabii.
Ee, ben hep e, baştan beri roman yazmak isteyen bir insandım ama şartlar beni, koşullar öykü yazmaya itelemişti ve artık öyküyü tek e, alanım olarak görmeye başlamıştım. O Dostlukların Son Günü'nü basıldığı, <laughs> sağ ol.
Müthiş öykülerdi. Müthiş.
Dostlukların Son Günü basıldığı vakit zaten bu bir roman dedi. Ee, sen roman etofu olan, roman kumaşı olan bir insansın. Roman yaz, mutlaka roman yazmalısın dedi. Ee, Dostlukların Son Günü'ndeki o bütünlük arayışı belki onu oraya yönlendirmişti.
Evet. Evet.
Bu Gece ve Her Geceydi ilk ismi. Her Gece Bodrum'un.
Evet.
O zaman da şey dedi, yani bu zaten içi karma karışık zor bir şey dedi. <laughs> İsmine bir Bodrum koyalım dedi. E, herhalde bana bir kader biçti. E, öyle başladı.
Evet.
Hep sinema dünyasının içinde yer almak istedim. Önce Jeune Premier olarak almak istedim. <laughs> Sonra aynaya baktıkça bunun olamayacağını yavaş yavaş idrak edip e, bir tesadüf oldu.
Evet. Peki, rica ederiz. Evet.
Senaryo tekniği hakkında en küçük bir bilgim olmadığı halde Kemal Tahir'in evinde Halit Refiğ ile tanışmıştım. O sinemamızın, o günkü sinemanın genç senaristlere ihtiyacı olduğunu söyledi. Birlikte çalışma teklif etti. Öyle başladı.
Tıpkı eski gülümsediğimiz fotoğraflara bakarken olduğu gibi bu yayındaki açıklamalarına bakıp hüzünlenmemek mümkün değil. Hem değerli konuğumuz Hasan Bülent Kahraman'ın altını çizdiği gibi hem de bu programda bizzat dile getirdiği gibi Attila İlhan'ın onda ne kadar büyük etkisi var. Şöyle bir baktığımızda Sait Faik'in izlerini görüyoruz veya e, yurt dışı edebiyatından çok büyük isimlerin ondaki tesirini görüyoruz. Ama Selim İleri'nin de bizim edebiyat dünyamızda çok büyük etkisi oldu. Çok güçlü dostlukları oldu ve edebiyat dünyası da şu an aynı yası paylaşıyor. Roman ve öykü yazarları da usta kalemin edebi kişiliğine atfen onun ardından bir video paylaştı. Gelin ona bakalım.
Selim İleri yazısı gibi hüzünlüydü ve yazısı gibi zarif bir insandı. Yazdıkları gibiydi. E, lise yıllarımda ilk kez Selim İleri romanı okuduğumda e, kahramanlarına kurduğu iç dünyanın hakikatinden derinden etkilenmiştim ve bu fikrim hiç değişmedi. Sonrasında kendisiyle tanışmış olmak da büyük mutluluktu. Selim İleri yazmak için yaşadı ve aynı zamanda çok iyi bir okurdu. Edebiyata adanmış bir ömürdü onunkisi. Ee, dün akşam kütüphanemdeki Selim İleri kitaplarını anısına çıkartıp tekrar baktığımda şunu düşündüm. Asıl e, onun edebiyatıyla tanışmamış olmak daha büyük bir kayıp.
Edebiyat hayatı boyunca ayrıştırıcı bir edebiyat yazarı değil, daha çok birleştirici, kuşatıcı bir yazarlık tutumu sergiledi. Türk edebiyatı yeri kolay kolay doldurulamaz büyük bir değeri, kıymetli bir yazarı kaybetti. Selim İleri sadece öykü, şiir, roman yazan, senaryo yazan bir yazar değildi. Aynı zamanda inceleme, deneme, araştırma yazılarıyla Türk edebiyatına hizmet eden büyük bir emekçiydi, büyük bir yazar emekçisiydi.
Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından Selim İleri'yi kaybettik. Selim İleri Türk Edebiyatı'nda yalnızlığın, vefanın, İstanbulluluğun, inceliğin sesidir. O dostlukların son günüdür. Her gece Bodrum'dur. Attila İlhan'la dostluğu ilk aklıma gelenler arasında, annesine bağlılığı, Bahariye'de geçen çocukluğu ve alınganlığa varan hassasiyetiyle, özellikle romanlarıyla Türk Edebiyatı'nda daima yaşayacağını umuyorum. Devri daim olsun Selim'in.
Hani Gülten Akın dem vururdu ya, kimsenin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya diye. İşte o incelikleri bize hatırlatan bir isim oldu. Hem ürettikleriyle hem de temsil ettiği değerlerle ve şahsiyetle edebiyatçı dostları bunun bu öz, e, yazarımızın o özelliğine vurgu yaptılar. Sadece onlar değil, sosyal medyada kültür sanat camiasının çok farklı branşlarından tabii ilk akla gelen ruh ikizi olduğunu düşündüğü Türkan Şoray ve daha birçok sanatçı da Selim İleri'nin ardından taziyelerini paylaştılar.
Sanatın kendine mahsus, zaman içinde anlaşılan, zaman içinde değerlendirilen bir çizgesi var.
Kahramanımdınız. İnce ve derin bir kalemdi. Kaleminin büyüklüğünü anlamak adına sadece Kırık Bir Aşk Hikayesi filminin senaryosu bile yeter. Bu cümleler yetmiş beş yaşında hayata veda eden yazar, senarist ve eleştirmen Selim İleri için yazıldı.
Benim için üç Kemaller vardı yetişme yıllarımda. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir.
İleri'nin kariyerinde büyük bir yeri olan Attila İlhan'ın yeğeni Kerem Alışık, dokunaklı bir veda mesajı yayınladı.
Selim İleri kendi gibi ince ve derin bir kalemdi. Romandı, romancıydı. Senarist, eleştirmen, kısaca yazandı, yazardı. Bir edebiyat hafızasıydı. Biraz yalnızlık, biraz sonbahardı. Tevazuydu, nezaketti, zarafetti. Kırık bir aşk hikayesiydi ama kimseyi kırmazdı.
Bazen inanacağım değer kalmıyor.
İleri'nin hem yönettiği hem de senaryosunu yazdığı Hiçbir Gece filminin başrol oyuncusu Hülya Koçyiğit, Selim İleri, ah canım dostum, Hiçbir Gece filminde seninle çalışmak ne büyük mutluluktu dedi. Erdal Özyağcılar, Burcu Kara, Ceyda Düvenci, İclal Aydın, Şoray Uzun, Sinan Tuzcu, Melek Baykal ve Ayşegül Aldınç gibi birçok isim İleri'nin ardından üzüntülerini paylaştı.
Bizim Selim Bey'le e, çok e, yani çok özel bir dostluğumuz var.
Türkan Şoray, hayatında bir boşluk oluştuğunu anlatan mesajıyla veda etti yakın dostuna.
Ederiz.
Son derece hassas yapısı ve naif kişiliği yazdığı kitaplardaki karakterlerine de yansırdı. Kitaplarını okuduğum zaman bu karakter sizsiniz derdim. Gözlerinde bir hüzün sezerdim zaman zaman.
Hasan Bülent Kahraman hocamla bütün mesajlara kulak kabarttık. Tabii o gözümüze çarpan kırık bir aşk hikayesine ayrıca dikkat kesildik. Ayvalık ve kırık bir aşk hikayesi, sonrasında yaşananlar. Tabii nice hikayeler var Hasan Bülent Kahraman'da. Dostluğun ötesinde onun yazarlığıyla ilgili hocam bir kent soylunun bireyselliği, melankolisi, yabancılaşması, bununla beraber bir toplumsal fonun altının çizilmesi gibi vurgulanacak çok tarafı var. Fakat siz Selim İleri'yi e, özellikle e, hangi geleneğin içine koyarsınız ve ardılları gelmekte mi acaba?
Ee, şimdi Selim İleri'nin edebiyatçılığının Türkiye'de özellikle yani Başından sonuna kadar pek bir öncesi ve sonrası yoktur. Bana yazdığı bin dokuz yüz yetmiş altı seksen bir arasında kırk elli civarında mektubu var. Bunları ben yayına hazırlıyorum şimdi. Kısa bir süre içinde yayınlayacağız. Orada ilk romanlarını yazış serüveni adeta saat saat bellidir. Günde iki defa bile mektup yazdığı olmuştur o tarihlerde. Ee, demin söylediğim gibi Türkiye'de burjuvazinin eleştirisiyle bu işe başladı. Öyle bir damarı nereden yakaladığını dair doğrusu fazla bir şey söyleyemem ama bunu yakaladı. İkincisi, e, bu damarı e, daha sonra e, geliştirirken şöyle bir noktaya geldi. Nostalji Selim İleri'de bir temel parametre oldu. Şimdi demin dinledim. Herkes hüzünlerin, geçmişin, unutulmuş zamanların yazarı olarak onu anıyor. Bu doğru. Bu doğru ama onu e, bu noktaya taşıyan mesele ve onun bu konuyu ele alışı. Şimdi nostalji e, bir hafıza, bir bellek problemi olarak zor bir kavramdır. Yani bellekle olan ilişkisi mutlaka doğrudan bir ilişki değildir. E, her hatırlama bir nostaljiye, her nostalji bir hatırlamaya tekabül etmez. Bazen nostalji belleği bastırmak, susturmak, dindirmek, saklamak, gizlemek için de kullanılır. Ee, İstanbul meselesi açısından bakarsanız buna e, iki tane yazar, İstanbul'u yazan çok yazar var, bunda şüphe yok. Ama iki yazar e, kendi kuşağının son dönemlerin, yani son kırk senenin yazarı olarak İstanbul'u çok ele aldı. Bunlardan biri Selim İleri'dir, diğeri Orhan Pamuk'tur. Bakın Orhan Pamuk'taki e, bellek, nostalji ve İstanbul meselesi biraz saklamaya dönüktür. Yani o bir İstanbul'u anlatır e, ve geçer. Onun içinde kendisini anlatır. Selim İleri'deki bellek meselesi ve nostalji, hatırlama meselesi ise bir yeniden üretim çabasına dönüktür. Zaten geçmiş bir daha geri gelmeyecek zamanlar derken bunu kastediyor ve bütün o metinler arası ilişkiyi kurarken, o metinleri yeniden üretirken bu hatırlamanın bir geri çağırma amacı e, güttüğünü bize <clears throat> affedersiniz ifade ediyor idi. O nedenle Selim İleri'nin romancılığının zannediyorum ki veya edebiyatçılığının bu kısmı devam ediyor. Yani Türkiye'de şu veya bu sebepten ötürü daha çok insan e, böyle hatırlamaya, nostaljiye, e, onun içinde daima saklı duran hüzne yöneliyor. Bu kitap adlarında da belli. Ama Selim'in o dönemlerde, erken döneminde yaptığı bu burjuvazi eleştirisi, ironi, grotesk, e, çeşitli metaforlar kullanmak, Ve yine o dönemde çok etkilendiği Brecht'in epik estetiğinden, Lukács'ın estetiğinden yararlanmak gibi bir tavrı son dönem Türk romancılığında görmüyorum. Bir de bir husus daha var. Selim çok zengin bir e, kelime hazinesiyle, söz dağarcığıyla yazardı ve başta söylediğim gibi onları çok ince bir e, dil işçiliğine tabi tutardı. Yoktur demeyeyim, haksızlık etmeyeyim ama bu yaklaşımın Türk Edebiyatı'nda onun önemsediği kadar bugün önemsendiği kanısında değil.
Değerli hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Hepimiz aynı acıyı paylaşıyoruz ama sizin için elbette hepimizden daha zordu bugün.
Evet, öyle.
Fakat sayenizde bu güzel tarifinizle fotoğraf içine boğulduğumuz hüzün sisinden biraz çıktı, biraz daha netleşti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Hasan Bülent Kahraman, Işık Üniversitesi Rektörü, kültür sanat eleştirmeni, küratör fakat Selim İleri'nin elli yıllık dostu. Onun dilinden Selim İleri'nin hem edebi serüvenine baktık hem de onun şahsiyetinde bazı köşe başlarına uzandık. Bütün edebiyat severler gibi Gece Gündüz ailesi olarak üzgünüz. Selim İleri'yi yarın Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenle sonsuzluğa uğurlayacağız. Edebiyat severlerin başı sağ olsun.